K vitamini eksikliğinin sağlık için tehlike oluşturabileceği pek çok mecrada son günlerde sık sık gündeme gelmeye başladı. Peki nedir bu K vitamini? Vücutta ne gibi işlevleri var? K vitamini eksikliğinin zararları nelerdir? Ve hangi besinler K vitamini açısından zengindir? Bu ve daha başka akla gelebilecek sorularınızı yanıtlamak için kolları sıvayan Doğadaki Sağlık ekibi sizin için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğu işaretleyip abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bilim insanları K vitamininin hali hazırda mücadele ettiğimiz koronavirüs benzeri salgınlarda kat kat önemli olduğuna işaret ederek K vitamini eksikliğinin çok tehlikeli komplikasyonlara yol açabileceği ve hatta ani ölüme neden olabileceğini açıkladı. Bilim insanlarına göre elastik lifleri tahribattan koruyan MGP proteininin aktive edilmesinden sorumlu K vitamini eksikliği, koronavirüs salgınında daha ciddi akciğer hasarına yol açan önemli faktörlerden biri. Bunun yanı sıra K vitamini eksikliği damar esnekliğinin azalmasına neden olan komplikasyonlara da yol açabiliyor. Böyle bir durumda otomatik olarak devreye giren vücut savunma mekanizması damarlardaki hasarı gidermek için damarların duvarlarında kan pıhtıları oluşturuyor. İşte bu durum kan dolaşımının bozulmasına ve hatta ani ölümlere neden olabiliyor. K vitamini ayrıca kan damarlarının iç yüzeyini kaplayan hücrelerde sentezlenen ve kan pıhtılaşma sistemini baskılayan protein S'yi aktive ediyor. Bundan dolayı vücudun K vitamini stoklarının dolu olması hayati bir önem taşıyor. K vitamininin diğer faydaları ise şöyle sıralanabilir. Kemik sağlığını korur, diş sağlığını korur, bilişsel sağlığı koruyor ve hafızayı güçlendiriyor. Başta Alzheimer ve demans olmak üzere pek çok beyin hastalığının gelişmesini önlüyor. Kalp sağlığını koruyor, kanserle savaşıyor. K2 vitamini karaciğer kanserinin tekrarlanmasını önler ve hastanın sağ kalım süresini uzatır. Osteoporoz yani kemik erimesi hastalığında da önleyicidir. Öte yandan aşırı K vitamini tüketimi ise kanda pıhtılaşmayı hızlandırarak damar tıkanıklığı ve kalp krizine neden olabilir. K vitamininin eksikliği kadar fazlalığı da tehlikelidir. Bu yüzden doktorunuz aksini belirtmedikçe K vitamini ihtiyacının besinlerden sağlanması çok önemlidir. K vitamini K1 ve K2 olacak şekilde iki farklı şekilde sınıflandırılır. K1 vitamini koyu yeşil sebzelerde bulunurken K2 vitamini hayvansal ve fermente gıdalarda daha çok bulunur. K1 vitamini açısından zengin olan besinler kalın bağırsaktaki bakteriler tarafından depozit forma dönüştürülürler ve ince bağırsakta emildikten sonra hemen karaciğerde ve yağlı dokularda K2 vitamini şeklinde depolanırlar. K2 vitamini bağırsak sisteminde oluşturulur ve K1 vitaminine benzer bir şekilde çalışır. Ancak bazı bilim adamlarına göre K1 ve K2 vitaminlerinin görevleri birbirinden tamamen farklıdır. K vitamini eksikliğinin neden olduğu hastalıklara da hızlıca bir göz atalım. Diş eti kanaması, burun kanaması, idrarda ve dışkıda kan, kolay yaralanma, yara ve Varislerin daha çok kanaması, kadınlarda adet kanamalarında artış, kemik yoğunluğunda azalma ve kemik kaybı, böbrek taşı oluşması, kemik erimesi, kalp ve damar rahatsızlıkları K vitamini eksikliğinin neden olabildiği hastalıklardandır. K vitamininin vücutta ne gibi işlevleri olduğu ve eksikliğinin neden olabileceği sorunları kısaca ifade ettikten sonra K vitamini açısından zengin ve soframızdan eksik etmememiz gereken besinlerin hangileri olduğuna bir göz atalım dilerseniz. 1. Yeşil yapraklı sebzeler. Lahana ve pazı gibi yeşil yapraklı sebzelerde yüksek oranda K1 vitamini yer alır. Bitkisel yağlarda ve meyvelerde de K vitamini bulunur. Maydanoz, ıspanak, soya fasulyesi, bamya, üzüm, marul, havuç, şalgam, pancar, kivi, erik, brüksel lahanası, yaban mersini, brokoli K1 vitamini açısından zengin sebzelere örnek olarak gösterilebilir. 2. Hayvansal kaynaklar. Yağlı süt ürünleri, karaciğer, diğer organ etleri, süt, peynir, tereyağı, yumurta sarısı K2 vitamini açısından zengin olan hayvansal kaynaklardır. Aynı zamanda fermente gıdalarda da K2 vitamini fazlasıyla yer almaktadır. Sofranızdan aşağıdaki gıdaları eksik etmeyerek ve yeterince tüketerek vücudunuzun ihtiyacı olan doğal K vitaminini almış olursunuz. Şimdi K vitamini açısından zengin besinleri sayalım. Armut, incir, paprika ve kaju, kuşkonmaz ve kereviz, kekik, fesleğen ve adaçayı, ıspanak, kara lahana ve brüksel lahanası, taze fasulye, brokoli ve lahana, marul, soya fasulyesi, Meksika fasulyesi ve kurutulmuş domates, bezelye, maydanoz ve havuç, pul biber, kuru karanfil ve köri, dut ve ahududu, salatalık turşusu, şalgam ve fermente ürünler, süt ve süt ürünleri, kırmızı ve beyaz etler ile karaciğer, böbrek gibi sakatat ürünleri, yeşil çay ve yumurta, buğday, yulaf gibi tahıllar, meyveler ve yağlı tohumlar. Sizlere K vitamini konusunda kısa bilgiler verdik ve K vitamini zengini bitkilerden bahsettik. Ancak bitkilerden gelen şifadan faydalanırken asla hekiminizin tavsiyelerini aksatmamalısınız. Hekiminizin bu konuda tavsiyeleri var ise mutlaka uyunuz. Her videomuzun sonunda ifade ettiğimiz gibi unutmayınız ki hastalık yoktur, hasta vardır. Her hastalığın seyri insandan insana değişir. Teşhisi koyacak olan ancak bir hekimdir. Şifalı bitkilerin yardımcı ve destekleyici olduğunu lütfen unutmayınız.